Para peşin.
Abi ısmarlayacağım demişti ama.
Ismarlayacağım dedim ama işte demedim sen. Para peşin.
Ben de verdim sana.
Birinizden TikTok dansı istesem.
Benden değil.
Şunu yapman lazım. Onu yaparsan seni böyle kaydıracağım.
All of my youngest, some savages running your trap, hit you up for them packages. Rob you for bricks, finesse you for
Sinan on dört yaşından beri yalnız yaşıyor. Ebeveynleri tarafından terk edilmiş. Bu çocuk bu acıyla okulu yakıp yıkabilirdi. Sadece kendi tarafında durup hayatına devam etmeye çalışıyor. Biz gerçekten evlat olamamak ne demek? Anne babanın seni sevmemesi ne demek biliyor muyuz?
Teldeki güvercin, yalıdaki çapkın, kaldırımda baygın.
Anana günaydın.
Enes Batur dünyanın en kötü oyuncusu. İki tane sinema filmi olmasına rağmen. Ben prim için burada birini kalmasını istesem senin gibi güzel bir kardeşimin kalması. Bu sıfata kim baksın diyorsun, anladın mı?
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlar.
İyi misin tatlım? Hiçbir şey yemedin.
Ya, merak etme anne. Ben büyük bir oğlanım. Bana bir şey olmaz.
Ne anan benim için doğurmuş canım.
Biriyle ilişki yaşarken sen benimle konuştun mu? Dürüst oldun mu bana?
Söyleyemezdim. Söyleyemezdim. Söyleseydim beni affetmezdin.
Dürüst olsaydın affederdim.
Saf duygularla yorulan biriyken ben dönüştüm onlar yüzünden, kalmadı halimden.
Abi veri veri battı, her iş niye yarım kalıyor ya? Çok zoruma gidiyor bak. Seviyoruz olmuyor, çalışıyoruz olmuyor. Lan hayat kuralım diyoruz olmuyor. Ben yanlışı nerede yapıyorum dayı?
Kafamda kum gibi dert ağlıyor, bana umutlarımı ver ağlıyor, gözleri yaşarıyor hep, bana özlemi yaşatıyor.
Bak takım tutarız şampiyon olmaz. Siyasi parti tutarız iktidara gelmez. Kız severiz bize bakmaz. Biz niye yaşıyoruz?
Kafamda kum gibi dert ağlıyor, bana umutlarımı ver ağlıyor, gözleri yaşarıyor hep, bana özlemi yaşatıyor hep.
Aslında benim gözlerim kahverengi. Güneşe bakınca ela, düşmanlara bakınca bela, sana bakınca fena oluyorum be ya.
Bir kız için geldim ben İstanbul'a. Sevdiğim bir kız için geldim. Hani o kız... Onu sinemaya götürememiştim.
Bu yüzden ayrıldı.
E, götüremediğim için. Hani çalışıyordum aynı zamanda, bir otelde garsonluk yapıyordum.
He.
Vakit ayıramıyordum, ayıramıyordum diyeyim. Ee, ve o da tabii sıkıldı. İstanbul yani illaki gezmek, çay içmek ister. Sevgilisiyle e, el ele gezmek. Ben de o imkanları veremedim ilk başlarda. Hı. Ve bu yüzden bir ayrıldık. Saygı duyuyorum.
Yana yana veda ettim ben sana.
Yine aldandım, yazıklar olsun bana.
Her yanım yalanlarla sarılmışken hiçbir şey bilmiyormuş gibi, canım yanmıyormuş gibi davranmak zorundayım. Yakınım sandıklarım bana en uzak. Hepiniz benim düşmanımsınız.
Isn't it lovely? Alone, heart made of glass, my mind.
Birinin seni sevmesini istiyorsan. Ama böyle pahalı hediyelerden, parayla satın almaktan bahsetmiyorum.
Aşk parayla çözülmüyor işte. Ne yapsan olmuyor. Alıyor eline kalbini, stres topu gibi oynuyor, sen de öyle bakıyorsun.
Canını yakmış birinin bu odadan içeriye girdiğini hayal etmeni isteyeceğim. Karşında o var. Birazdan gözlerini kapat ve ona sana yaşattığı şeyi hatırlayarak, anıyı hatırlayarak da içinden geçenleri söyle biraz.
Hıncımı alamadım demeyeceğim çünkü hınç almak bile istemiyorum. Ya öyle boş vermişim sana karşı. Bir daha inşallah hiç görüşmeyiz. Şimdi gidebilirsin.
Yanana yandı gönül ömrüm azaldı. Bir kapı açıldı bana biri kapandı. Bugün yaşandı ölüm yarına kaldı.
Bir sürü sıkıntılarımız oldu. Tabii bir sürü insanın hayatında kendilerine göre sıkıntıları var. Benim de oldu. İyi ki geçmişim. İyi ki yaşamışım yani.
Parmaklarımda terlemek istiyorum. Ömrümün sonuna kadar bütün hikayeleri göz bebeklerine yazmak. O mavi fileli eteğin arasına şiirlerim denk gelsin ki o beyaz eteğinle buluşup sabah güneşin doğuşunu bekleyeyim. Aynı maviye sahipsin, aynı göz rengine sahipsin. Sıkışmış kirpiklerin arasında bütün hüzünlerim. Ağlama sevdiğim, hikayelerim senin, şarkılarım senin olsun.
Ben eskiden aşka inanırdım. Bence aşk diye bir şey yok. Ben inanmıyorum ona. Seni anlayabilen, senin en kötü gününde, hüzünlü gününde, anında seni mutlu edebilen insana inanıyorum. Ömürlük bir dostluk, aşk, sevgi hepsi bir arada yani. Tek aşk olarak adlandıramıyorum.
Aslında kırgınım biraz. Ee, üzgünüm. Ee, birçok hayalle ve umutla gidiyorsunuz.
Bitiyor.
Ve bitiyor.
Drop'tan A V M yerine sen çıktın. Adamlara değil de kalbime sıktın. Daha yeni başlamıştık oyuna ama sen erken öldün diye ben de çıktım. En sevdiğim harita Miramar. Canımın içi insan bir arar. Varlığın güzel, yokluğun zarar. Sensiz birinci olmak neye yarar? Virüs illetinden başladım oyuna. Gel P U B G oynayalım seninle iftardan sahura. Tut elimden beraber gidelim Georgopol'a. Yerde tabanca buldum bula bula. Sana yürüdüğüm kadar alana yürüsem şu an varmıştım. Sen başkasını takip ederken ben acı acı bakmıştım. Bir molotof değildim ama beni de yakmıştın. Halbuki ben senin için drop basmıştım.
Şu yakışıklılığa bak be. Şu gülüşün güzelliğine bak. Aslan parçası.
Sevgiliniz telefonunuzda hangi isimle kayıtlı?
Gerizekalı. Sevgilim yok.
Hayat sevince güzel, sevince tatlı günler. Bir kuşu... Oğlum Atakan adam gidiyor.
Lan salak mısın sen ya? Lan! Atakan dur Atakan. Atakan dur.
Ulan.
Beyler yapmayın diyorum ya, yapma ya. Böyle şeylere gerek yok, yapmayın diyorum. Bizim ihtiyacımız yok ki böyle şeylere. Yapma ya. Yapma olursun, bırak o yerini doldursun. Bana ihtiyacın olursa sarıl ona, elbet unutursun. Yapma.
Dağınıktır masası, hep kirlidir odası. Kokusu da cabası, tam bir mikrop yuvası. Pasaklı pasaklı pasaklısın kukuli. Kirlettin her yeri, deli ettin tinki.